Merhaba, Metinler Otokar Satış Danışmanı Eray ben. Bugün sizlere çok merak edilen Foton Tunland G yedi aracın tanıtımını yapacağım.
Alright, just lay down to
Aracımız iki sıfır motor, sekiz ileri Z F şanzımanı, dört çarpı dört sürüş modları, F bir vitesi, elektronik park fren sistemi, elektrikli ısıtmalı koltuğumuz, ön ve arka park sensörleri, üç yüz altmış kamerası, yedi farklı ambiyans aydınlatması,
You're right. Hold my step, I'm in command. Can you feel my hips in your hand?
kumandadan ayarlanabilen elektrikli bagaj sistemi ile sizleri karşılamaktadır.
Sweet of your skin. Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes.
Detaylı bilgi için sizleri showroom'umuza bekliyorum.
Don't ask me why. You're right, you're right.